Vapura bindiniz. Vapurda neydi dikkatini çeken?
Ha, vapura bindik. E, vapur e, da haliyle e, yolcu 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 o, o zaman e, şöyleydi.
Yolcu vapuru mu, yük, yük vapuru mu?
Yük vapuru, yolcu vapuru, hayvan vapuru hepsi karma karıştı. Buna e, şey e, e, Çorum vapuruydu. Vapurun adı da Çorum, Çorum vapuruydu, evet herhalde.
Çorum.
Ki zaten halk arasında da Çorum vapuru gibi her şeyi yükledik, yüklen, yüklenen kimselere Çorum vapuru gibi derler sana şimdi vapuru.
Anlatayım biliyor musun? Peki.
Şimdi vapura bindik. E, tabii vapurda şeyler var. E, yataklı yerler var. Camların arkasında falan aşağı üç dört katlı vapur, inip çıkıyoruz falan, geziyoruz. Ama bizim yerimiz güverteymiş. Güvertede şeyler, can kurtaranlar var, kayıklar var.
Kaç saat sürdü?
Ee, vallahi çok sürdü. O on beş yirmi saat falan sürdü sanıyorum.
Ordu'dan Samsun'a.
Tabii tabii o kadar. Çünkü Samsun'dan geliyor Giresun'da duruyor. Giresun'dan geliyor Ordu'da duruyor. Ağır ağır gidiyor öyle. Ee, ağır ağır gidiyor. Şimdi biz bir defa
Ama siz Beşikdüzü'nden ha, Giresun'a geldiniz. Giresun'dan Ordu'ya, Ordu'dan ha doğrudur, vardır o kadar, doğrudur.
şimdi ora, e, tabii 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 Beşikdüzü'nden Gira, Giresun'a orada o o aralarda tabii Giresun'da durdu, Ordu'da da durdu.
O arada dur, aralarda da duruyor o zaman değil mi?
Ee, ama biz e, oranın e, Giresun mu, oranın Ordu mu olduğunu biz bilemiyorduk da işte orada başkalarından öğreniyorduk.
Söylüyorlar.
Yalnız vapur e, çok içeriden gidiyor. Biz sanıyorduk ki vapur giderken kıyıları seyredeceğiz sanıyorduk. Zaman zaman vapur çok ilerlere dağılıyor, hiç kara görmüyorsun. Şimdi e, Ahmet Benli diye bir arkadaşım var. Baktım e, kayığın dibinde oturmuş ağlıyor. Ben ondan ayrılmış geziyordum falan şöyle. Niye ağlıyorsun dedim. Dedi ki ya dedi Hasan nerede kaldık dedi. Altımız şey e, masmavi, üstümüz masmavi dedi. Korkuyorum dedi burada. <laughs> Ondan dedi ağlıyorum dedi. Sonra sonra Ordu'ya varınca, e, Ordu'ya vardığımızı öğrenince e, daha da bir hüzünlendik. Çünkü Ordu'ya e, Ordu'dan e, kendimiz Orduluyuz ya güya.
Evet.
Ordulu, Ordulu'yu Ordu'yu da terk ediyoruz. O, ona e, çok hüzünlendirdi. Ve e, surette denizi seyrederdik e, böyle. E, en hoşumuza giden şey o fok balıklarının deniz e, şeyle vapurla yarış etmeleri çok hoşumuza giderdi. Onları fok, fok balıkları var.
Fok balığı vardı öyle mi?
Herhalde o vapurla yarış eden bir balık var. Herhalde fok balığı onlar.
Evet, evet.
Fok balıkları. Sonra e, ya uzun geçti o yolculuğumuz. E, beni tutmadı vapur ama Ahmet Benli, Fikri Akgüley, onlar benim köylü arkadaşlarımdı. Üçümüz gidiyorduk, gidecektik şeye e, Diyarbakır Ergani Dicle Köyü'ne. E, üç kişiydik. E, onların ikisini çok tuttu ama vapur beni tutmadı. Nedense e, hiç ben rahatsız olmadım.
Kusan kusana böyle rezalet bir durum. E, bilhassa dikkatimi çeken, e, dikkatimi çeken istediğim şeylerden bir tanesi kestane, kebap diye e, sesleniyordu bir tanesi. Ondan giderdik, beş kuruşluk kebap alır, kestane alırdık. Ceplerimize doldurur yerdik.
Enstitüsüne gidişin e, nasıl oldu?
Hı.
Hangi vesileyle oldu?
Ee, tamam.
Kısaca.
Ee, işte çok sevdiğimiz e, bu öğretmenimiz Azmi Aksoy. Dördüncü ve beşinci sınıflarda bizi iyice motive etti. Yani mutlaka e, okumamızı, enstitüye gitmemizi, öğretmen olmamızı öneriyordu.
Hmm.
E, her hafta, neredeyse her gün nasıl gideceğimizi, nasıl okuyacağımızı, nasıl çalışırsak imtihan kazanacağımızı bize söylüyordu. Ve dördüncü, beşinci, beşinci sınıfları o okutuyordu. Diğer bir, iki, üçüncü sınıfları başka bir eğitmen vardı. Ee, Hüseyin Tekin adında bir eğitmenimiz vardı. O okuturdu. Bizi iyice motive etmişti. Ben e, Azmi Hoca'nın e, bu e, şeyi sayesinde, e, e, önerileri sayesinde e, çok motive oldum.
Yönlendirmesi.
E, çok hazırlandım, çok çalıştım.
Ki okula gidişini hatırlıyor musun? İlk, ilkokula gidişini. Öğretmeniniz kimdi? İlk gün nasıldı?
Tabii, tabii, tabii. E, tabii, tabii. He, tabii. Ee, şöyle, e, bin dokuz yüz kırk iki yıllarının, e, hatta bin dokuz yüz otuz dokuz zelzelesini bile çok iyi hatırlıyorum. Ee, e, iyi hatırlıyorum. Bizi biriktirirlerdi e, o zelzele günlerinde bir araya. Bizi e, bir şeyler öğretirler, o, dua ettirirlerdi böyle sall, hayım gayim ya Allah ya Allah diye sallandırırlardı bizi. Onu bile hatırlıyorum. Ee, ama e, dokuz yüz kırk ikiden sonra çok iyi hatırlıyorum.
Burada ilk kez bindin herhalde. Ne hissettin?
Vapura, vap, vapura ilk vap, vapura ilk kez bindim.
Vapur tuttu mu?
Vapura ilk kez bindim. E, vapura biniş bir defa şeydi, e, çok enteresandı. Çünkü e, vapur Beşikdüzü'nde e, kenara, e, kıyıya yaklaşamıyor. Çok uzaklarda kalıyormuş. Bizim tabii bunları niye kenara gelmiyor, niye daha yakın gelmiyor falan bunları bildiğimiz yoktu bizim. E, vapur çok uzaklarda kalıyormuş ve ben sanıyordum ki vapur buraya gelecek, biz de yürüyerek gidip bineceğiz.
Otobüse biner gibi.
Otobüse biner gibi öyle veya kamyona, otobüs yoktu o zaman ki kamyona biner gibi bineceğiz sanıyordum. Bizi önce kayıklara doldurdular. Kayık diyor, o motor, motormuş onlar. Motorlara doldurdular grup grup. Motorlar gitti gitti gitti. Sonra vapurdan bir e, merdiven, iskele diyorlar. İskele aşağı doğru takır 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 indiriliyor. Ona bizi ikişer ikişer bindirdiler e, iskeleye e, ve valizlerimizi verdiler. E, öylece dördüncü sınıf öğrencisiydim.
Vapura.
Okulumuza, okulumuza E, jip, jipi o bin dokuz yüz kırk beşte gördüm. Jip gelmişti çünkü okulumuza. Jipin içerisinden bir takım insanlar iniyorlar. Boz elbiseli, e, paçaları bağlı, ayakları potinli e, kişiler jipin içerisinde inip biniyorlar, köyümüze geziyorlar. Meğer bunlar benim öğretmenimin öğretmenleriymiş. Beşikdüzü Köy Enstitüsü'nden geliyorlarmış.
Köy enstitüleri. Ki köyden çıktın, e, Beşikdüzü'ne gittin. E, çok farklı bir ortam, çok dar, monoton bir ortamdan o günkü şartlarda e, Yeşilce'ye göre ya da o günkü adıyla Yavada'ya göre daha hareketli bir ortama gittin. O psikolojin nasıl oldu? Adaptasyonun nasıl oldu?
Ve e, e, onlar, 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 tabii, he, onlar.
Enteresan mı geldi? Psikolojin mi bozuldu? Çok mu iyi geldi sana?
E, e, haliyle e, bir köy çocuğu e, e, idim. Köy çocuğu idik. E, şehirleri, orduyu görmemiştik. Orduyu gördüm.
Denizi gördün ilk herhalde.
Denizi gördük.
Ne hissettin denizi gördüğünde?
E, valla e, deniz e, tahmin ettiğimiz etti, ettiğimizden daha başka e, gördüm. Denizin e, beni en çok ilgilendiren şeyi e, dalgalanmasıydı. O dalgaları e, ben e, şey yapardım, izlerdim, seyreder, hayretler içerisinde kalırdım. E, şimdi e, bir hareketli e, ortama girmiştik. Şehir görmüştüm, kalabalıklar, sonra ışıklar yanıyor, elektrikler yanıyor.
Elektriği ilk defa gördüm belki de. Nasıl enteresan olmuştur herhalde.
Gece, gece tabii, gece her taraf bembeyaz. Şimdi noter senedi, yirmi yıl devlet köy hizmetinde bulunmak üzere noter senedi yaptırdık.
Hmm.
Harçlıklarımızı, valizlerimizi aldık. Beşikdüzü Köy Enstitüsü bizi davet ettiği için Beşikdüzü'ne vardık. Ki sabah işte şu saatte e, kahvaltı var, kahvaltıya gelin dediler. E, geldik kahvaltıya, bizi oturtturdular bir masaya. Önümüzde bir içe, masanın e, ortasında bir kanava, karavana vardı. Tabaklarımız vardı. on kişi, on kişi oturtturdular. Şimdi e, karavanadan çorba dağıttık tabaklarımıza. Birer kaşık aldık ki e, hepimiz dedik ya bu çorba ekşimiş.
<laughs>
Ben dedim ki ben dedim bu çorba ekşimiş, alayım götüreyim bunu değiştireyim dedim. Aldım çorbayı doğru mutfağa götürdüm. Dedim ki oradaki adamlara herhalde aşçıbaşıydı. Dedim bu çorba ekşimiş, siz bize yenisini verin. <laughs> Aşçıbaşı dedi ki yavrum dedi o çorba ekşi değil dedi. O dedi limonlu çorba dedi, ekşi olur o dedi. Öyle bir şey. Başka çorba yok dedi. Beşikdüzü'nde bu güzel bir anımı da anlatmış.
Peki daha önce limon görmemiş miydin?
Yok, limon görmemiştim daha. Limon görmemiştim.
Ee,
Tren istasyonunun güney cephesine, güney tarafına geçtik. E, hemen karşına Dicle Köy Enstitüsü levhası karşında. Ya işte stabil, stabil bir yol. E, kenarlarında yeni dikilmiş akasyalar, e, iki katlı, tek katlı e, binaların arasına girdik. E, bizi Öğretmen Ahmet Akıncı'ya e, teslim ettiler. Köy enstitülerinin e, amacını e, amacını açıklamak için Atatürk'ten başlamak lazım gene. Kalkınmak. Nasıl kalkınmak? E, milletçe kalkınmak. Millet nerede? Yüzde seksen beşi köylerde yaşıyor. E, bu yüzde seksen beş köylünün de okur yazar oranı e, en fazla yüzde beş olduğuna göre e, okuma yazma e, kalkınmanın en e, e, önemli unsurlarından biri olacağına göre, e, halkın, köylünün e, üretime geçmiş olması lazım geldiğine göre Atatürk'ün en büyük çabalarından bir tanesi bu kalkınmayı sağlamak. O ta e, bin dokuz yüz yirmi üçlerdeki e, İzmir İktisat Kongresi'ndeki konuşmasından bile anlaşılmakta bu.
İki tane Ergani var aslında.
E,
Bir, bir tanesi köy enstitüsünün olduğu yer yeşil, yeşillendirilmiş.
hı. Hı.
Bir de Ergani'nin içi var. Demek ki e, bu işlendiğinde, üzerinde durulduğunda demek ki yeşillendirilebiliyor arazi.
Ha, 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 ha. Şimdi çok güzel, çok güzel. Şimdi orayı söyleyeyim sana. Bizim ağabeylerimiz e, yani beşinci sınıftan o sene ben ikiye geçtiğim sene mezun olan abilerimiz oraya geldiği zaman çok çalışmışlar. Bataklıkmış oralar, kurutmuşlar, bataklıkları kurut. Şeyler açmışlar, kanallar açmışlar. Köy enstitülerinde eğitim e, yirmi dört saat sürer. E, o günkü derslerimiz, e, acil derslerimiz neyse o derslerimizin hazırlığını yaparız. O bir saat sonrasında bir zil çalar. O zille kahvaltı zilidir. Kahvaltımızı yaparız. Kahvaltımızı yaptıktan sonra e, bir zil çalar. O zil içtima zilidir, toplantı zili. Okulun toplantı sahası vardır. Toplantı sahasında bütün okul öğrencileri şube şube, sınıf sınıf dizilirler. Ee, e, İstiklal Marşı e, söylenir, andımız içilir. Bir, bize şunu öğretti, bize kendimize güveni öğretti. Kendimize güveni öğretti. Kapımızın önünü, kapımızın önünün karını temizlediğimiz zaman daha e, daha iyi şartlarda yaşayabileceğimizi gösterdi. Azmi Hoca e, bir defa zayıftan yanaydı, güçsüzden yanaydı. Ben Azmi Hoca e, öğretmenlik çalışmalarıyla yetiştirdiği öğrencileri, öğrencileri motive etmesi, yetiştirdiği öğrencilere hedef göstermesi ve o hedefleri doğrultusunda onları okuldan mezun ettikten sonra da teşvik etmesi, onları desteklemesi. Ben daha geniş bakacak olursak olaya sadece Azmi değil, Azmi hocamın sınıf arkadaşları Mahmut Koluksa, o da Zile öğretmeni. Ali Başar'dı, Ali Hoca, Ali Aydın vardı.